Günaydın. Bugün yirmi yedi Nisan Perşembe sabah saatleri itibariyle Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışla başlıyoruz. Sizlerin de görebileceği gibi bu saatlerde Marmara bölgesinin geniş bir kısmında, Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde, Akdeniz'de Antalya ve çevresinde, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'nun da bir kısmında yağışın etkilerini görmek mümkün. Antalya'nın bugün metrekare başına on kilogram yağış alacağını, yine aynı şekilde İstanbul'un metrekare başına on bir kilogram yağış alacağını eklemekte yarar var. Bir de bakalım öğle saatlerine geldiğimizde yağışın durumu nasıl olacak? Sizlerin de görebileceği gibi öğle saatlerinde yağışın etkisini artırarak devam edeceği tahmin ediliyor. Bugün, e, İzmir'in metrekare başına yirmi kilogram, Ankara'nın metrekare başına beş kilogram, Balıkesir'in metrekare başına on beş kilogram, Eskişehir'in ise metrekare başına dokuz kilogram yağış alacağı tahmin ediliyor. Özellikle yağışların yoğun şekilde kendisini göstereceği yerlerde, e, sel ve su baskınlarına karşı dikkatli olmakta yarar var. Bir de sıcaklığın, e, durumuna bakalım. Sabah saatlerinde Ankara'nın dokuz, İstanbul'un on iki, İzmir'in on iki derece olacağı tahmin ediliyor. Özellikle doğu illerinde sıcaklıkların beş derecenin altında seyredeceği yine tahminler arasında. Bir de öğlen saatlerine bakalım. Ee, öğle saatlerinde sıcaklıkların ülke genelinde birkaç derece artacağı tahmin ediliyor. Ankara'nın on üç, İstanbul'un on bir, İzmir'in on beş derece olması bekleniyor. Güncel hava durumunu aktarmak üzere, e, saat on ikide tekrar karşınızda olacağım. İyi günler.